Sen söyle.
Ne bileyim abi.
Bir daha söyle.
Ne bileyim abi.
Bir daha, bir daha.
Ne bileyim abi.
Ben deliyim.
Deli gönül sevdasını ben bilirim, ben bilirim. Ne bileyim abi.
Altekin Erginel'le Bilen Adam başlıyor.
Abin kurban olsun sana.
Altekin Erginel'le Bilen Adam başlıyor.
Abin kurban olsun sana.
Sevgili Radyo Juke dinleyicileri ve izleyicileri, biz yayına girdik. Altekin Erginel'le Bilen Adam başladı. Ee, konuğum geldi. Heyecanlıyık. Çok da mutluyuk burada olduğunuz için. Evet, şu an sesimi duyar mısınız? Sistemimiz tamam mıdır?
Evet, evet.
Her şey tamam. Okey. Konuğum e, müzisyen, sanatçı, şair, yazar falan diye <laughs> giresim var. Sevgili Lütfiye Özipek. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Şimdi bizim programımızın bir mottosu var. Her gelen konuğuma e, bunu söylerim. Sadece samimiyet. O yüzden bu noktaya kadar siz bizdik, şu anda sen ben olduk.
Okey.
Nasılsın?
Evet. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim. E, şu an mikrofon ayarcıklarını yaparım birazcık. Bunlar e, yayında olacak şeylerdir. Birazcık yaklaşalım mikrofona yalnız mümkünse.
Böyle yapsam. Nasıl?
Evet, daha da çekebilirsiniz.
Nasıl?
Yani tamamdır.
Tamam mı?
Evet.
Okey.
Şimdi <clears throat> biz niyetlendik daha evvel bu yayını <laughs> yapalım.
<laughs> Evet.
Sonra başımıza neler geldi? Hastalandınız. <laughs> Bir korona, Covid değil mi?
Hastalandım. Covid geçirdim.
Nasıl geçti o dönem?
Ee, yani geçmek bilmedi. Bir on on beş gün kadar sürdü ama e, benim için çok zordu. Yani Allah düşmanıma vermesin diye gecelerce ağladım. <laughs> O yüzden çok zordu.
O kadar yani.
Ee, ama toparladım. Şimdi iyiyim. Çok şükür.
Çok geçmişler olsun diyelim. Şu an rejime rejime seslenmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, altyapı müziğimiz bana birazcık fazla gelir. Ona bir ayar şey yaparsak iyi olacak. Ee, e, e, evet. Ha, ha, evet, evet, tamam. Tamam. Şimdi toparladık, devam ediyoruz. Ben de iyiyim. Siz de iyisiniz diye düşünürüm. <laughs> Böyle yayın, vallahi sizi davet ettik. Hadi yayın yapalım dedik. Covid geldi.
Evet.
Şimdi yayına girdik, böyle ufak tefek benim de acemiliğimden kaynaklanan şeyler var. Ee, olsun.
Hiç önemli değil. Tamamdır. Tamam.
Tamam.
İyi.
Şimdi bir sürü soru hazırladım. Üniversite sınavı gibi hazırlandım.
Harika. Harika.
Buradan da duyurmak isterim.
<laughs>
Şimdi paylaştım ben yayını. Facebook üzerinden canlı yayındayız. Ee, arabalarınızı çekin kenara acele. Facebook'a girin.
Ve bize yorum atabilir, soru sorabilirsiniz. E, programımızı buradan takip edip e, bize katılabilirsiniz. Çok net girmek isterim. Lütfiye Özipek kimdir? Ama kısaca.
İnsandır. <laughs>
<laughs> İnsanlık. Evet, yaklaşalım birazcık mikrofona.
Ee, Lütfiye Özipek e, sanatçıdır, şarkıcıdır, e, müzisyendir. En güzellerinden biri de gerçektir.
Hı hı. Gerçeklik.
<laughs> Evet. O yüzden insan olmak, gerçek olmak en birinci şey.
Ee,
Şimdi de bana çok fazla geliyor sesim. Ben sana...
size çok fazla. <laughs> Bugün hayır etmedik. Hayır etmedik böyle. Gözler üstümüzde acaba nedir anlamadım.
<laughs> Acaba <laughs> şu anda da benim sesim o kadar çok güçlü gelir ki e, şimdi daha iyi.
Şimdi nasıl? Tamam.
Tamam mıyık?
Ferhat <laughs> Tamamdır.
Okey.
Tamamdır. Bak yorumlar gelmeye başladı. Ee, iyi akşamlar, kolay gelsin. Konuğumuza da e, hoş geldin derim demiş Kezban Şentürk Sadrazam. Çok teşekkürler, hoş geldiniz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ee, böyle nasıl bir ailenin içinde doğduğunuzu merak ederim. Yani e, nasıl bir evdi doğduğunuz ev?
Yani benim evim e, neşeli, e, kuvvetli, <laughs> kuvvetli bir ev, böyle bayağı neşeli, her duygusunu çok yüksek yaşayan, e, çok bağlı, çok güçlü ve birbirine çok e, iyi ve her zaman destek olan bir ailede doğdum ve büyüdüm.
Kuvvetli.
Şükürler olsun.
Peki ailenin içinde müzikle ilgilenen kimdi?
Aslında dedem e, müzikle ilgilenirdi. E, dedem çok uzun yıllar meğer askerde e, şarkı söylemiş.
Askerde şarkı söylemek.
Evet. <laughs> Askeri, askerken askeri gazinoda istemiş yani müzikle ilgilensin ama tabii ki yapamadı. Dedem, babam sesleri onların çok güzeldir. Ablamın da. Zavallı anneciğim da düşünür hep, der ki bu çocuk sesini benden aldı ama maalesef e, onun hep bir yetenekten, o, onun böyle bir derinlikli şairliğini almış olabilirim ama yetenek kısmı baba tarafından ama müzisyen yok.
Profesyonel olarak? Hmm. Hmm. O yönü var.
Bir tek benim.
Bir tek sensin.
Evet, evet.
Ee, peki daha da derinleştireceğim bu konuyu. Hem tarz konularına girelim isterim biraz.
Okay.
Neden bunları tercih ettik? Niçin bu yolu seçtik? Ama biraz daha çocukluğa odaklanmak isterim. Gözünü kapattığın zaman da çocukluğuna giden ilk gör, böyle gözünün önüne gelen fotoğraf nedir? Ne canlanır?
İlk gözümün önüne gelen fotoğraf, daha geçen gün hatta anneme söylerdim. Ee, ilkokulda otururken e, şey yazardım. Gözümü kapatırdım ve e, dinleyicilerimin e, kağıtlarını ya da e, verdikleri, o zaman tabii kaset, C D, onları imzalardım.
Küçükken zannederdim ki e, ünlüyüm ve e, insanlara imza veririm.
İlginç.
Ve hep o gözümü, gözümü kapattığımda şarkı söylerken ki Lütfiye var ve o var. Hep o ikisi var yani.
Vay.
Evet.
Hep bunu kurmuşsun yani.
Evet.
Baktığın zaman.
Evet. İlginç bir şekilde.
Sonra büyüdün ve bu hayal ettiklerin yaşanır oldu.
Evet. Evet.
Nasıl bir his oldu?
Yani çok muhteşem bir his. Çünkü insan hani ne bileyim hani derler ya ben işte konuşmadan şarkı söyledim. Benim hakikaten öyle oldu. Hiç de bu konuda hani e, herhangi bir fire de vermedim. Hani hayatımın herhangi bir döneminde başka hiçbir şey yapmadım. Bu biraz da adanmışlık gerektiren bir şey olduğunu düşünürüm. Yani e, sanat yapmak, şarkıcı olmak vesaire bunların hepsi bence çok büyük bir adanmışlık ve çok zor ve meşakkatli bir yol. Ve bunun sonucunda elbette ki e, imza verdiğim günü gördüğümde e, dedim ki vay be, insan hakikaten bu kadar adadığında ve bu kadar bir şeyi istediğinde, sebat ettiğinde oluyormuş. O yüzden çok güzel bir duygu.
Ne güzel anlattın gerçekten, böyle içim böyle şey, huzurla doldu anlattığın hikayeden. Demek ki neymiş? Asılacak.
Evet, vazgeçmeyecek.
Yaptığımız işe değil sonuna kadar.
Evet. <laughs>
Nerede karar verdin? Ben nerede işte Lütfiye müzisyen olacağım dedi.
Yani işte e, beş altı yaşlarımda piyano çalmaya başladım. Zaten o zamanlar şarkı söylerdim. E, benim ilkokul öğretmenim Mustafa Kutbettin, ona her zaman böyle saygı ve minnetle e, selam veririm yani her gittiğim yerde. E, umarım duyar görür. O dedi ki yani bu çocuktan başka bir şey olmaz. <laughs> Ve benim ailem de zaten aynı fikirde olduğu için herkes şey dedi. Evet, Lütfiye e, sanatçı olmalı. Ve beş altı yaşlarından beridir e, şarkı söylediğim için zaten e, hep onu okudum, onu yaptım. O yüzden de o, o yaşlarda karar verildi yani. Hiç değişmedi.
Peki tarz?
Yani tarz o, o zamanlarda da poptu. Ama tabii ki bizim eğitim aldığımız zaman, yani eğitim e, vizyonumuz hep klasik müzik olduğu için ömrümüzün belli bir süreci tabii ki klasik müzikle geçti. Fakat ben hep e, pop e, yapmak istedim. Tabii pop dediğimiz bütün popüler dönemi içine alan, bütün dönemleri içine alan, caz da dahil olmak üzere e, hepsini yapmak istediğim için o dönemlerde bir pop e, bilgisine ulaşmak için birçok e, şeyi, e, türü denedim e, ve içerisinde oldum. Operasından, e, cazına vesaire. Sonrasında da pop müzik, yani pop müzikle kalmayı tercih ettim.
Peki müziğe bakışın nedir? Yani onu merak ederim. Aslında bazı sanatçılar der ki ben müziği direniş için yaparım.
Hı hı.
Bazısı der sadece eğlenmek için yaparım. Bazısı der güzel hissetmek için yaparım.
Yani nasıl bir felsefeyle bakan müziğe?
Yani hepsi iç içedir diye düşünürüm ben. Yani eğer müziği sadece bazı insanlar müziği bir odada oturup kendisi için de yapar. Ama o bile kolektif olarak bir enerji yayar dünyaya. Yani o insanın o varlığındaki o iyilik yayılır diye düşünürüm ben her zaman. Ama ben müziği her zaman birlikte seyircilerimle yaptığım için ve onu e, düşlediğim için hayatım boyunca e, müziği bir arada başka başka şeylere, başka dünyalara gitmek için yaptığımı düşünürüm. Yani bir acıya temas etmek, bir duyguya temas etmek, bir neşeyi aynı anda paylaşmak.
Hmm.
Sanırım en büyük şeyim bir paylaşım yani. Bendeki var olan, Allah'ın bana bu verdiği bu yeteneği bir şekilde sizinle birlikte o sahnede yaşamak benim için çok önemli bir şeydir. Nasıl diyeyim? Bir temas biçimidir. O yüzden e, birlikte bir şey yapma hali, bir paylaşma hali, güzel olan şeyi, acı olan şeyi. Bu şekilde.
Duygusal olarak hemhal olma
Evet, aynen.
hali gibi düşünüyorum.
Bir aradalık yani onu paylaşabilmek, evet.
Bir aradalık için. Peki. Anlıyorum. Ee, ben sadece kendi kulaklığımda biraz sıkıntı yaşadığım için elim ayağım durmaz burada. Odur bütün problem yani. Ee, bir tırlama var kulağımda. Ee, bunu da e, şeye, rejimize duyurmuş olayım.
Eyvah.
O yüzden açamıyorum kendimi duymak için sesi. Dolayısıyla kendilerini de duyamıyorum.
Okey.
Ee, çözecek ama ileriki dakikalarda diyorum. Evet, yayınımızı bu arada yüz yirmi iki kişi izler bizi şu anda canlı yayında.
Süper. Hoş geldiler.
Ee, yorumu olan yazsın, eleştiri de alabilirik.
Alırız.
Her şeye açık. Bu program, burası dost sofrası, Halil İbrahim sofrası. Bugün burası.
<laughs>
İstediğinizi yazabilirsiniz. Ee, arzu ederseniz sokak röportajlarımıza gidelim.
Okey.
Röportajımızı izleyelim, sonrasında dönelim.
Okey.
Ne bileyim abi.
Sen söyle.
Evet. Kahveciğimi aldım, Kelebek Restoran'dayım. Özkay abim de buraşta. Birazdan ona da soracağım bu soruyu, sunumunu yapıyorum. Duyduğunuz en büyük hakaret nedir diye. Girdik konuya. Yavaş yavaş cevaplar aldık. İlk konuğumuz da Özkay abi. Özkay abi, öncelikle bir açılış konuşması yapalım.
Ya ha, herkese sevgilerimizle.
Yakında galiba Özkay abi sponsor olacak. <laughs> Kelebek Restoran'da. Lafı attım ortaya, şimdi bakalım ses gelecek mi kuyudan?
Yahu bir şeyler yaparık ya, seni severik.
Hep destek. Evet, bakalım ne cevaplar geldi. Duyduğunuz en büyük hakaret nedir?
Vallahi geliyor.
En büyüğü, en büyüğü bu.
En büyük bu.
Sen işittin.
Evet. E, he, her yana anam da söyledi.
Kim söyledi sana?
Hanım da söyledi. Herkes söyler zaten bizim Kı- Kıbrıs Kıbrıslıların has lafı bu.
Ha, hanım.
Yani başka bir şey değil.
Budur ha.
Yani bir şey konuşurken, yalan da konuşurken iyidir.
Duyduğun.
Yani ne desem boş. Hatırlamıyorum. Ne diyeyim? Hakaret.
Çocukluğundan düşün.
Yani biz bir birçok zaman anaokulu, ilkokul, ortaokul ciddi şekilde azarlandık, dayak yedik. Ama öyle çok büyük şeyler hakaretler duymadım ya.
Hocalardan da
Evet, çok hareketliydim ben.
eskiden var da.
Hiperaktif idim. Çok laf anlamazdım, halen de öyleyim. Ee, işim gereği de şimdi üniforma giyiyoruz ama gene de çok vazgeçtim.
No. Why? <laughs>
En büyük hakaret. Bu çok göreceli bir şey ama. Kimden, kimden ve ne zaman?
Maruz kaldın. Babandan.
Babadan söylenen hakaret sayılmaz. Bir şekilde sizi yola rotaya sokmaya çalışan tavsiyedir. Söyleme biçimi biraz uygunsuz düşebilir. Onu hoşgörüyle karşılayacaksınız.
Peki. Hanım, hanım
Hakaret diye algılayacağınız şey, belli değerleriniz vardır. Hiçbir şekilde tartışmaya açık olmayan ve bunlar toplumsal ve evrensel değerlerdir. Onlara dil uzatıldığı zaman hoş karşılanmıyor.
hakarete girer o zaman.
Girer.
Peki hadi hanım desem, hanımdan duyduğumuz.
Hanımdan duyduğunuz aile birliği içerisinde hakaret olmaz. Karşılıklı sert, sert, sert uzlaşı konuşmaları olur.
Ama çok nizami cevap veriyorsun. <laughs> Çok nizami cevaplar bunlar. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaş kelimesi karındaştan gelir.
Oho sayın seyirciler.
Yanlış kişiye sordum.
İstediğimizi alamıyoruz. <laughs> İstediğimiz cevabı alamıyoruz. Hiç öyle aklımda yok böyle bir şey ya. Gençliğinde, çocukluğunda.
Hakaret dediğiniz şey, gene söylüyorum, dönemine göre değişir. on sene önce düşün, size söylenen bir şey hakarettir. Şu anki değerlendirmenizde bambaşka bir şeydir. O yüzden illa bir kalıba sokmaya çalışmayın. Kalıpların dışında yaşayın.
Ay bana hakaret edecek ben insan tanımıyorum. <laughs> Şey dermişim, cesaret meselesi. Herhalde böyle kafasız falan demişlerdir. Yani en fazla odur.
O kadarcık.
Öyle. Ed- ettirmem. <laughs>
<laughs> Ettirmez, ettirmez. You know Osimhen?
Yeah, I know Osimhen.
From Galatasaray.
Yeah, he's coming, he's coming. I'm changing, I'm changing to Galatasaray.
<laughs> Ya bir gün herkes Galatasaraylı olur arkadaşlar.
Fenerbahçe, no, finish.
Evet.
Um, <laughs> You, I think. My friends, my friends always saying this, okay? So I know.
Bana söylenemez. Öyle bir şey söylettirmem kendime.
Şansı yok.
Ya en git veyahut da e, kendi aramızda arkadaş arasında söylenen kelimeler yani.
Niye doğdun ki falan oluyor genellikle yani. Çok rencide edici ama o şekilde. Niye doğdun ki olabilir.
Peki babandan duydu.
Babamın bana söylediği. Babam bana hiç hakaret etmedi.
Anne.
Annem mi? Arada taş doğursam diyor yani. <chuckles>
Wow. <laughs> Güzel.
E, bugüne kadar duyduğum en büyük hakaret Allah belanı versin.
Bu kadar.
Ha.
Kalın kafalı olabilir ya. Şu an aklıma geldi. Kalın kafalı.
Kim kimden duydun?
Ya amcamdan duymuş, amcamdan duymuştum evet.
Yalandır, iftiradır.
İftiracısın sen. Öyle dediler sana.
Evet, iftiracısın dediler.
Doğru mu?
Kesinlikle bunun altından kalkamadım. Uzun süre e, bunun üzüntüsü içerisinde kaldım. Bu hakaretten dolayı kendimi çok kötü hissettim. İnsanlardan uzak kaldım. Zaman zaman tatil günlerimde kendimi ormana attım.
Ormana mı?
Orman, ormana gittim, ormanda sabahtan akşama kadar ormanda kaldım.
Yani ben bana biri sövünce ya da şey olduğunda çok geriliyorum. Çok aşırı gerilirim.
Kavga etme şansın var yani.
Direkt bak gelsin vursun şey etsin bir şey demem ama küfür edince çok sinirlerim gerilir. Hiç kimse olsun yani bakmam, acımam.
Ne bileyim abi.
Sen söyle.
Sevgili Radyo Juke izleyicileri ve dinleyicileri, biz döndük sokak röportajından. Evet. Selamet. <laughs> Selamet.
Selamet.
Her şey yerli yerine, kulaklığımız tamam, sesimiz, her şeyimiz tamam. Nasıl giderik?
Çok şükür.
Nasıl bulduk e, sokak röportajımızı?
Çok güzel, çok başarılı.
Eh, keyifli bir şeyler yapmaya çalışırız her hafta çıkıp böyle sorarık.
Yani bu muhteşem bir şey. Yani bizim için çok vizyonlu, çok birçok yerde izlediğimiz e, ve çok hoşumuza giden. Sizin yapmanız, senin yapmanız benim için çok önemli bir şey.
Senin yapmanız, <laughs> senin yapmanız çok iyiydi. <laughs> Senin yapmanız çok iyiydi.
Sizin ve senin yapmanız. <laughs>
<laughs> Çok çok teşekkür ederim. Ee, bu sözleri sizden duyar olmak e, şımarttı demeyeyim ama egomu okşadı açıkçası.
Mu- muhteşem. Amacım bu.
Yaptığım iş, yaptığım iş bir şeye yaradı gibi hissediyorum yani, anlatabildim.
Öyle, öyle. Ben de öyle hissederim.
Öyle bir keyif.
O yüzden teşekkür ederim yani ben de herkes adına da kendi adıma da.
Öyle bir keyif. Evet, şimdi ben istiyorum ki radyolardan reklama gidelim ve ben size kontra soruları sorayım.
Okey.
Ee, panik yapmaya gerek yok. Her konuğum bu tepkileri verir. <laughs> Ama hiç buna gerek yok. Radyolardan reklama gidiyoruz. Fakat sosyal medyadan, Facebook ve YouTube üzerinden <clears throat> yayınımız devam ediyor. Ve bu esnada sansürsüz olduğunun altını çizmek isterim. Ee, kontra sorularımız var. Bir tane pas deme hakkı var Lütfiye Hanım'ın. Ee, bakalım neler olacak, cevaplarımız nasıl gelecek? Radyo Juke <laughs> reklama gitti. Yayınımız bu tarafta devam ediyor.
Evet.
Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
Altekin Erginel'le Bilen Adam devam edecek.
Şimdi.
Ey.
Profesyonellerin tercihi diş sağlığının haritasını yeniden çiziyor. Splat Professional serisi diş hekimlerinin önerisiyle geliştirilen zirve kalitede diş bakımını sunar.
Splat'la her gülüş bir zafer. Splat.
Ataner Experience'la dört yaş ve üzeri öğrenciler için robotik dokuz elli sekiz seksen sekiz.
Stresten kaçış mı arıyorsun? Yeşil ve mavinin buluştuğu.
Kaçamak bir cevap oldu. Ama hiç aldattın mı?
Ee, evet.
Güzel. Güzel bir cevap aldık. Harikasın. Bu dürüstlüğünü tebrik ederim. Ee, kameraya bakıp bugünkü aklım olsaydı diye bir cümleye başla.
Hı hı. Bugünkü aklım olsaydı gene aynı hataları yapardım. Gene aynı şeyleri yapardım.
İşte bu. Evet, <laughs> devam ediyorum. Bir dakikamız var. Hiç reddedildin mi?
Ee, nasıl? <laughs>
Ben ortaya attım bombayı. Hiç reddedildin mi?
Ee, muhakkak. E, insanım. Yani insanlık bence herkes reddedilmiştir. Evet, değil mi?
Burada bir konuğum, iki hafta önce bir konuğum sevgili Nurcan Özatılgan, e, hiç reddedilmedim dedi. Bir de kahkaha attı.
Aa, okey, süper.
<laughs> Bak o var mesela.
Selam olsun hocam. <laughs>
<laughs> Tanışırsınız.
Aa, ama selam olsun.
Okay.
<laughs>
Ee, yani bir örnek var, onu söyleyeyim.
Okey, süper.
Ee, reddedildim diyorsunuz.
Evet.
Peki.
<laughs>
yirmi saniye. on sekiz yaşındaki Lütfiye'ye bir şey söyle.
Ee, çok fazla üzülmeye hiçbir şey değmez.
Ben deliyim. Abin kurban olsun sana.
Sevgili Radyo Juke izleyicileri ve dinleyicileri, kontra soruları bitirdik. Efsane cevaplar geldi bu arada. Ee, umarım tekrardan açıp Facebook'tan ve YouTube'dan izlersiniz. Bilen Adam Lütfiye Özipek yazarsanız zaten YouTube'da çıkacaktır. Facebook'ta da Radyo Juke ve Altekin Erginel sayfalarında bulabilirsiniz yayını. Evet, zorlayıcı mıydı sorularımız?
Yo, tamam. <laughs>
Ama çok dürüsttün, gerçekten tebrik ederim.
Evet, yani çoğunlukla fazla dürüstüm yani. Sevdiğim bir yanımdır. Tamamdır o kısım.
Süper, süper.
<laughs>
O Ses Türkiye E, yarışmasına katıldın ve bizi zaten gurura boğdun diyeyim. Zaten kazanarak hem bir kadın olarak ilk kazanan kadın ünvanın var hem de bir Kıbrıslı Türk e, olarak orada bizi temsil ettin ve gururlandırdın.
Evet. Evet.
E, sürecin başına gitmek isterim. Ne seni ikna etti de O Ses Türkiye'ye gittin?
Yani benim böyle bir planım aslında hiç yoktu. Eee, fakat eee, babam çok ısrar etti. Eee, dolayısıyla o dönem eee, dedim ki hani tamam ya, evet, eee, gidebilirim, deneyebilirim. Hani en fazla ne olur? Eee, en fazla kazanmam. Bu bir yarışmadır sonuçta. Eee, dolayısıyla bu bir formattır ve bu bir eğlence programıdır aslında baktığımızda.
Yani
Ama tabii e, meslek olarak bunu insan yaptığında ve okuduğunda insana böyle şey gelir yani. E, çok zor. Hani o dönem vokal koçluğu yaptığım için öğrencilerim vardı. Dolayısıyla yani herkes beni izleyecek, ne düşünecek, daha fazla tanınacağım.
öyle bir baskı var.
Bunların hepsini düşünerek de dedim ki babamı dinlemeliyim ve gitmeliyim. İyi ki dinlemişim. Ee, babacığıma teşekkür ediyorum.
Hiç kaygıların var mıydı? Mesela yani şöyle kaygılar.
Tabii ki.
<laughs> Ee, zaten bir Kıbrıslı'ya kazandırmazlar. Boşu boşuna gidiyorum.
Yok, yani aslında bir Kıbrıs'ya kazandırmazları tam tersini düşündüğüm için gittim. Çünkü bir Kıbrıslı olmak e, iyi bir sanatçı ve müzisyen olmayı değiştirmemeli ve bence örneklerimiz de var. E, bu bir yarışmayla değil.
Ee, e, ben lisedeyken, şimdi marka ismi vermeyeyim.